Efendim herkese selamlar. Golden Trade YouTube kanalına hoş geldiniz. Öncelikle kandiliniz mübarek olsun. Kandil kandil uzun bir canlı yayın yapıp da vaktinizi almak istemediğimden bu kritik bilgileri sizlere video olarak aktarmak istedim. Şimdi bu videoyu sonuna kadar izlemeniz sizin için çok önemli. Çünkü Bitcoin ve Ethereum üzerinde gerçekleşmesini beklediğim bazı hareketler var ve bu hareketler bugün, bu gece gerçekleşebilir. Ee, birazdan detaylarını sizlere aktaracağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi lütfen ihmal etmeyin. Bakın bu çok önemli çünkü yarım izlediğiniz zaman sizlere çok daha farklı bir etki veya bir algı oluşturabilir. Ben böyle bir şey asla e, sebebiyet vermek istemem. E, diğer taraftan anlattıklarım, aktardıklarım, video içerisinde sizlere sunduklarımın hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını da detaylı bir şekilde altını çizerek paylaşmış olayım. Diyelim çok vaktinizi almıyorum. Hemen hadi konumuza geçelim. Efendim nedir bu Bitcoin'de ve Ethereum'da bugün gerçekleşebilecek kritik hareket? E, biliyorsunuz dün bir toparlama gördük. Aslında Bitcoin üfe tüfe verilerini bekliyordu. Dün tüfe verisi geldi. O veriyle beraber yukarı doğru tekrar bir toparlama oldu. Aslında tüfe verisi o kadar iyi değildi ama e, Powell'ın üfe verilerini e, işaret etmesi aslında piyasanın biraz daha canlanmasına sebebiyet verdi. Fakat üfe verileri beklediği gibi kötü gelmese bile ne yazık ki biz şu anda kırmızı bir mumla karşılaştık Bitcoin'in günlük hareketinde. Bizim burada dikkatimizi çeken husus ise şu. Bitcoin'in günlük M A C D'sinde yukarı doğru toparlama görüntüsü oluşturan bir yapı var iken bu yeniden boynun aşağı doğru eğdi. Burada oluşabilecek kritik hareket ise şu. Bitcoin'in M A C D tarafında belki bir iki gün daha oyalanabilir fakat ben bu gece olabileceğini düşünüyorum. Bir iki gün daha oyalanabilir. Ondan sonra tekrar aşağı doğru kendini bırakan bir yapı. Çünkü bu bana göre M A C D'de düşüş veya yükselişin ikinci adımıdır. Yani M A C D'de biz bunun geçmişte benzer hareketlerini gördük. Bu hususa çok dikkat çektiğim için, çok önem verdiğim için de sizlerle paylaşmak istiyorum. M A C D burada ikinci düşüş ayağını başlatırsa da Bitcoin için doksan iki bin, doksan bir bin beş yüz hatta doksan bin sekiz yüzler kaçınılmaz fiyat bölgeleri olacak. Bununla beraber düşüşü destekleyebilecek farklı görüntüler var mı diye bakmak istediğim zaman ise karşıma çıkan detaylar neler oldu? Likidasyon tarafında son yirmi dört saatlik hareketi inceleyecek olursak yirmi dört saat içerisinde gerçekleşen fiyat, fiyat hareketlerinde son bölge yaklaşık olarak doksan beş bin yüz küsürler, e, şu anda otuz milyon dolarlık bir long likidasyonda birikmiş durumda. Bunun dışında alınan short işlemler tabii ki de var. Onların yukarıda da yaklaşık yirmi yedi milyon dolarlık, yirmi altı küsür milyon dolarlık doksan yedi bin yüz dolarda bulunan bir short likidasyonda bulunuyor. İşte bundan kaynaklı belki belki bir iki gün daha oyalanabiliriz ama M A C D başarılı bir kesişim getirmediği müddetçe ne yazık ki halen diken üstündeyiz. Halen olumsuz koşullar bizi çok daha kötü etkileyebilir. Haberleri ve piyasanın gidişatına çok dikkat etmek zorundayız. Peki yatırımcılar bu noktada tarafını nasıl belirlemiş, neler yapmışlar? Fonlama tarafına bakacak olursam son hareketlerde geri çekilmeyle beraber ufak tefek shortlar açılıyor olsa da Ne yazık ki genel itibariyle piyasanın her türlü yataylığında yatırımcı kendine longu fırsat buluyor, fırsat biliyor. Bundan kaynaklı bizim çok çok dikkat etmemiz gereken bir süreçteyiz. Özellikle doksan beş bin altı yüz doksan beş bin yedi yüz bölgelerine yeniden ulaştığında shortlar yeniden dahil olmak isteyebilirler. Bundan kaynaklı fiyat yeniden yukarıda doksan altı binleri, belki doksan yedi bin bölgelerinde bulunan likidasyonları almak isteyebilir. Çünkü short'a ne kadar yüklenilirse fiyatın yukarı o kadar yukarı doğru ilerlemesi o kadar kolay oluyor. Lakin e, orta vadede, yani önümüzdeki iki üç günlük bölgeye bakacak olursak, kısa vadede diyelim hatta biz buna, önümüzdeki iki üç günlük süreci değerlendirecek olursak muhtemel Bitcoin'de gerçekleşmesi gereken hareket düşüş yönlü gibi duruyor. Peki bunlarla bitiyor mu? Bitmiyor. Biraz da Ethereum'u incelemek gerekir. Ethereum'un görüntüsüne gelecek olursak Ethereum dört saatlik durum çok net bir şekilde düşüşü bizlere getirebilecek bir yapıya dönüştü. Dün her ne kadar yukarı doğru yükselişler gelse de buradaki son tepe bölgeler kırılsa da M A C D'de halen kesişimi göremedik. Pozitif anlamda. Negatif anlamda bir kesişim görebilirsek, yani yaklaşık olarak iki bin beş yüz seksen dolarların altına dört saatlikte salan bir Ethereum görürsek fiyatın toparlamasının kolay olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. Muhtemel aşağıda iki bin dört yüzler başta olmak üzere iki bin iki yüz dolarlara kadar çok rahat bir salınımın önünün açık olduğunu düşünüyorum. Keza günlükte bakacak olursak yine günlükte de Bitcoin'in M A C D'sine benzer bir görüntüyü burada görebiliyoruz. Bakın yine burada M A C D'de ilk etapta bir yatay alan oluşmuş olsa da şu an içinde bulunduğumuz bölgede M A C D halen kesişim getirememiş ve ikinci temasını yapmak üzere. Burada kesişim başarılı olmazsa, yani önümüzdeki bir iki gün içerisinde, hadi üç gün diyelim buna, Ethereum Bitcoin kendini toparlayacak bir hareket getiremezse muhtemel e, fiyatın geri çekilmesi mümkün olacak. Ben bu hareketin bugün gece gelebileceğini düşünüyorum. Özellikle gün kapanışından sonra e, aşağı doğru geri çekilme biraz daha güçlü olabilir düşüncesindeyim. Bu tamamıyla aslında şeyden kaynaklı. Hafta sonuna girmeden önce son cuma gününde piyasalar e, bunu fiyatlamak isteyecek. Aşağı doğru düşüşü tetiklemek isteyecek ve cumartesi pazarı biraz daha yatay e, belki geçirebiliriz düşüncesindeyim. Ama bakacağız yani neler olacak. Ben düşüş pazartesiye de sarkabilir ama günün sonunda önümüzdeki üç dört gün içerisinde fiyatın aşağı doğru gelmesiyle ilgili bir beklentim var. Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kişisel beklent-, beklentimdir. Ethereum tarafında yirmi dört saatlik likidasyonlara bakacak olursak iki bin altı yüz on bir dolarda yine yaklaşık olarak üç yüz yetmiş dört milyon dolarlık bir long likidasyon bulunuyor. Short tarafta yukarıda yeni açılan işlemlerden kaynaklı iki bin altı yüz elli dolarlarda bile short likidasyonlar bulunsa bile açıkçası aşağıdaki long likidasyon gözümüze çarpıyor. Fiyatın yukarıda bariz short likidasyonunu aldım diyebileceği bölge iki bin yedi yüz dolarlarda. iki bin yedi yüz dolara kadar bir Ethereum yükselişi görebilir miyiz? Buradaki görüntüye bakarak tabii ki böyle bir şey mümkün olabilir diyebiliyoruz. Çünkü fonlama tarafındaki düşüş bizim gözümüze çok net bir şekilde çarpıyor on beş dakikalık verilerde. Saatlik görüntüye baktığımız zaman burada da farklı bir durumla zaten karşılaşmıyoruz. Bizim için kritik durum burada yeni işlemlerin açılmıyor olması. Bundan kaynaklı şunu söylememiz gerekir. Yatırımcı her ne kadar burada short'a biraz daha ağırlık vermiş olsa da genel itibariyle piyasada işlem almayı bekleyen bir trader kesim var. Şu anda herhangi bir işlem almamış ve almayı bekliyor olan.
Şimdi bu adamların işleme dahil olması için fiyatta keskin bir hareket olması, onların dahil olması, ondan sonra düşüşün veya yükselişin gelmesi çok daha cazip olacaktır. Bundan kaynaklı yukarı doğru yeni hareketler, oradan düşüşlerle karşılaşmak bizim için şaşırtıcı olmamalı. Kısa vadede gelecek yukarı veya aşağı hareketlerin kalıcı olmadığı düşüncesindeyim. İlk önce hangi tarafa sert hareket gelirse muhtemel diğer yöne doğru orta vadede bir hareket göreceğiz düşüncesindeyim. Bunların hepsiyle beraber Bitcoin dominansını görmek, izlemek istersek Bitcoin dominansında günlükte bariz bir destek bölgesindeyiz şu anda. Fiyatın daha önce, yani değerin Bitcoin dominansını daha önce toparladığı bir bölgedeyiz. yüzde altmışlık dilimdeyiz. yüzde altmışın altına sarkmayan bir Bitcoin dominansı gördüğümüz, e, göremediğimiz sürece diyelim hatta, olumlu bir piyasa koşulu aramamız altcoin'lerin geneli, Ethereum'da buna az çok dahildir. E, Ethereum için de olumlu piyasa koşulu beklememiz çok doğru olmayacak. Bitcoin dominansının ne olursa olsun yüzde altmışlık dilimin altına inmesi gerekir. Ve burada dominanstan mümkün mertebe altcoin'lere, Ethereum'a geçişler görmek gerekir ki en azından bizlerin biraz daha yüzlerinin gülebilmesi için. Farklı bir detay olursa, farklı bir anlatımım olacak olursa, başka bir şeyden bahsedeceğim veya bu görüntülerde bir değişiklik olacak olursa sizlerin de açıklamada bulabileceği Telegram kanalında bilgileri anlık olarak paylaşıyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı kandiller, iyi geceler.